Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde events modüllerini ve event emitter class'larını öğreneceğiz. Event modülleri built-in fonksiyonlar arkadaşlar aslında. Yani built-in olarak dilin içinde zaten var olan bir şey. Yani biz sadece var olan bir şey kullanmayı öğreneceğiz. Sıfırdan kendimiz bir şey yapmıyoruz bu derste. Şimdi bu eğitime başlayabilmek için ilk önce geçen derste yazdığımız her şeyi siliyoruz. Ve constant event emitter require events yazıyoruz. Tırnak içinde events. Bu bize event emitter class'ını artık kullanabilmemizi sağlıyor bu fonksiyoneliteyi. Constant bir deneme emitter yapalım birlikte. Ve bunu kullanmayı öğrenelim. New event emitter diyelim. Evet. Şimdi event emitter objemiz var artık. Şimdi bir listener yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Listener'ı yazarken de ne yaptığını da size yavaş yavaş açıklayayım. Deneme emitter diyelim. Nokta on diyoruz. Bu metot arkadaşlar iki tane argüman alıyor. İlki listener dediğimiz argüman. Bu da dersler olsun adı. Ve ikinci aldığı argüman da bir fonksiyon olacak. Şimdi aslında bu listener dediğimiz şey şunu arayacak yazdığımız programın içinde ve eğer bu olduysa bu fonksiyonu çalıştır diyecek bize. Şimdi o çalıştıracağı fonksiyonu yazalım birlikte. Console log dersler görüldü diyelim. Tamam. Buraya da bir noktalı virgül eklememiz gerekiyor. Şimdi Ctrl S yapıp kaydediyoruz. Ve terminale gelip node uygulama yazıyoruz. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere herhangi bir hata almadık ama herhangi bir console log yazmıştık. Bir çıktı almak istiyorduk. Dersler görüldü yazsın istiyorduk ama bu da olmadı. Bunun sebebi de aslında şu dersler olayının gerçekleşmediği için dinleyicimiz ikinci kısmı triggerlamadı. Yani çalışmasına sebep olmadı. Yani bu dersler eventi gerçekleştiği durumda sadece bu içerideki fonksiyon yazılı çıktısını alacağız. Şimdi dersler olayını gerçekleştirelim o zaman. Deneme emitter nokta emit dersler diyoruz. Kaydediyoruz. Ctrl S. Sonra node uygulama yazıyoruz. Görüldüğü gibi dersler görüldü diyor. Başarılı bir şekilde çıktıyı alıyoruz. Yani diyor ki dersler görüldü. O zaman dersler görüldüyse şu içerideki çıktıyı terminale yazdır. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi biraz daha fonksiyonel bir şey yapmaya çalışalım. Mesela geçen derste yaptığımız gibi bir hesap makinesi yapmaya çalışalım ama bu sefer event emitter kullanarak yapalım aynı şeyi. Bunu yapabilmek için de bu kısma içine aslında parametreler ekleyebiliyoruz. Şuraya parametreler ekleyebiliriz. Geçen sefer yaptığımız gibi rakam 1 ve rakam 2 adını verdiğimiz iki tane parametre ekleyelim. Ve console log olarak da bunun yerine Bunu siliyoruz ve rakam 1 artı rakam 2 diyoruz. Emit ettiğimiz kısımdaki fark ise şu olacak. Artık sadece dersleri gördüğümüz yerin yanına bir tane 1 ve 2 sırayla ekleyeceğiz mesela. Geçen sefer eklediğimiz gibi. Bu da şunu sağlayacak. Yine bu ilk önce şuna bakacak. Dersler ne zaman görüldü? Dersler görüldü mü? Tamam. Dersler görüldüyse fonksiyona geç. Fonksiyona geçtiğimizde 1'i gördüm. Rakam 1'in yerine yaz. 2'yi gördüm. Rakam 2'nin yerine yaz. İkisini topla. Console log konsola yazdır. Şimdi bunu Ctrl S kaydediyoruz. Tekrar node uygulama deyip çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere artık 3'ü alıyoruz. 3 sonucunu alıyoruz. Şimdi daha özelleşmiş bir obje nasıl yaratabiliriz? Çünkü objeleri kullanıyorsak eğer, böyle bu gelişmiş bir şey kullanıyorsak daha fazla avantajlarını kullanmak isteriz aslında. Bunu da yapabilmek için şimdi bunları tekrar siliyorum ve ikinci kısma geçiyorum dersin. İkinci kısımda bir class yazacağız. Yazdığımız class'ın adı isim olsun. İnsanların isimlerini kaydettiğimiz bir class olsun içinde. Extends event emitter diyoruz. Constructor yazmamız gerekiyor bir tane. Boş bir constructor yazıyoruz. İçine super koyuyoruz. Bu satırda yazdığım super aslında this objesini kullanabilmemi sağlıyor daha sonrasında. Şimdi kullanacağım onu. This nokta alt çizgi isim eşittir isim diyorum. Daha sonrasında get isim return this nokta alt çizgi isim. Şimdi yeni bir insan tanımlayacağız. Onun ismiyle birlikte. Let Tugay new new isim. Tekrar tırnak içinde Tugay yazıyorum. Bu benim ismimi alıyor ve şöyle bir değişkenin içine tanımlıyor. Noktalı virgül koymam gerekiyor her satırın sonuna. Şimdi bunun içinde bir listener yazmamız gerekiyor yine. Şimdi Tugay ismini gördüğümüzde bir çıktı vereceğiz ya. Tugay.on tırnak içinde isim console.log benim ismim, boşluk koyuyoruz. Sonra daha sonrasında artı, bir tane artı yapıyoruz ve Tugay nokta isim diyorum. Noktalı virgül buraya da koyuyoruz. Şurada fazla bir parantez vardı, onu sildim. Şimdi buraya bir tane kapatma parantezi ve noktalı virgül koymamız gerekiyor. Tamam, burası normal oldu şimdi. Listener'ımızı yazdığımıza göre emit etmemiz gerekiyor bunu. Tugay.emit tırnak içinde isim yazıyorum yine.
Noktalı virgül koyuyorum dışarı en sonunda satırın sonuna ve Ctrl S yapıp kaydediyorum. Tekrar node uygulama diyorum. İsim is not defined diye bir hata aldık. Bu hatanın sebebi de constructor'ın içine isim yazmamız gerekiyordu. Constructor çünkü bu parametreyi alacak ki şurada tanımlayabilecek. Bunu yazmayı unuttuğumuz için hata aldık. Bu parametreyi yerine yazdığımız zaman, şimdi bu terminali temizleyelim. Tekrar bir node uygulama yazalım. Gördüğünüz üzere benim ismim Tugay yazıyor. Şimdi ikinci adıma geçecek olursak, bir class yazıyorsak sonuçta bir kere kullanmak için yazmayız. Farklı sebepler için de kullanabiliriz. İkinci bir insan olsaydı bunu nasıl yapardık? Onu gösterelim bir de. İkinci bir insan için de şöyle bir şey yapardık. Şuraya let Ali equals new isim. Tırnak içinde Ali yazıyoruz. Ali için de bir event listener'a ihtiyacımız var. Bunu da kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz. Ali on isim, benim ismim Ali nokta isim diyeceğiz ve Ali'nin ismi çıkması gerekiyor artık. Ama bunun için bir de onun da emitter'a ihtiyacı var. Ali nokta emit isim noktalı virgül kaydediyoruz. Ctrl S yapıyoruz. Node uygulama dediğim zaman gördüğünüz üzere benim ismim Tugay ve benim ismim Ali yazdırılıyor konsola. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. JavaScript genelde asynchronous, yani senkronize olmayan bir dil olmasına rağmen bu emitler sırasıyla gidiyor. Yani senkronize gidiyor. Bu ne demek? Önce eğer siz Tugay'ı emit ederseniz önce Tugay output olarak çıkıyor. Siz Ali'yi ederseniz daha sonra Ali olacaktır, yani ilk önce çıkan. Yani böyle bir şey yaparsak eğer, bunu Ctrl S yapıp kaydedip tekrar node uygulama yaparsak benim ismim Ali, benim ismim Tugay şeklinde gördüğünüz gibi şuradaki emitlerin sıralaması önemli olan. Yani burada listener'da Tugay daha önce, gördüğünüz gibi let'te Tugay daha önce ama önemli olan bu let'in ne zaman yapıldığı, listener'ın ne zaman yazıldığı değil, emitlerin sırası önemli olan burada. Bundan bahsetmek istiyordum. Bunun dışında bu ders bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere.